Arkandan konuşanlar. Onlara cevap verme. Aslanlar köpeklerin havlamasına cevap vermez. Onlara sadece başardığını göster. Senin en büyük intikamın, yıkılmadan ayakta durduğun o görkemli andır. Biliyorum, yolun zorlu. Zirveye tırmandıkça hava seyrekleşiyor, nefes almak zorlaşıyor. Ve en önemlisi kalabalık azalır. Zirve yalnızdır. Liderlik yalnızlıktır. Sürüyü takip etmek kolaydır. Kalabalığın içinde kaybolmak güvenlidir. Ama sen güvenli olanı seçmedin. Sen kendi yolunu çizmeyi seçtin. Bazen aileni göremeyeceksin. Bazen en yakınların bile seni anlamayacak. Neden bu kadar zorluyorsun diyecekler. Neden vazgeçmiyorsun diyecekler. Çünkü onlar bir ceylan gibi düşünüyor. Sadece günü kurtarmanın peşindeler. Sense bir aslansın. Sen bir mirasın peşindesin. Yalnız yürümekten korkma. Unutma ki kartallar da yalnız uçar.